Hemen sözü e, doktor öğretim üyesi Gencal Şenyayla hocamız, efendim e, uzun yıllar hizmetlerine şahit olduğumuz bir hocamız, Pamukkale Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden efendim hac organizasyonuna yeni katkılar sunması bağlamında Hac Emirliği Tecrübesi konulu sunumunu yapacak. Ben sözü hocama e, devrediyorum. Sayın hocam buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Sayın Başkanım, değerli hocalarım, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun inşallah. on beş dakikayı aşmamak, hatta on beş dakikadan önce zamana riayet etme adına tebliğimin önemli boyutlarını diğer hocalarımızın konularına girmemek kaydıyla ona hassasiyet göstererek tamamlamaya çalışacağım. Farklı kültür ve coğrafyalardan Müslümanların katılımıyla topluca yerine getirilen ibadet olması dolayısıyla organizasyonunun oldukça meşakkatli olduğunu bildiğimiz hac ibadeti tarih boyunca bu karakterini, bu niteliğini hep taşımıştır. Dolayısıyla da bugün dahi aslında bu sempozyumun amacı da haccı e, usulüne uygun daha kolay nasıl bir şekilde insanımızın e, yapabileceğine zemin hazırlama gayretidir. Tarih boyunca da bu hep böyle olmuştur. E, Eski dönemlerde oldukça zor olan hac ibadetinin ifası günümüzde ulaşım vasıtalarının gelişmesiyle nispeten kolaylaşmıştır. Bununla birlikte günümüzde de bu organizasyonun değişik açılardan zorluklarının olduğu bilinmektedir. Bu zorlukların aşılması, hac ibadetinin dini usule uygun ve daha rahat bir şekilde ifade edilebilmesi noktasında ümmetin on üç asırlık hac emirliği tecrübesinin dikkatli bir şekilde tetkik edildiği takdirde günümüz organizasyonlarına önemli katkılar sağlayacağı düşünülmektedir. Cenab-ı Allah kullar için zorluk dilememiştir. Dolayısıyla İslam'da kolaylaştırmanın esas olduğu bilinmektedir. Rahmet Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerin ifasında, özellikle de haccın ifasında mümkün olduğu kadar kolaylaştırma cihetine gitmiştir. Dolayısıyla hacda asıl olan haccın kolaylaştırılması, haccın en önemli boyutlarından birisi de budur. Bununla birlikte haccın farziyetini belirten ayeti kerimede hacca güç yetirmekten bahsedilmektedir. Söz konusu ayet dolaylı olarak haccın ifasını sağlayacak her türlü vasıtayı hazırlamaları için Müslümanları uyarmakta, gerekli tedbirleri almalarını bir vecibe olarak onlara yüklemektedir.
Her yıl gerçekleştiren hac organizasyonunu kolaylaştırmak için İslam tarihinde ve günümüzde Müslüman devletler ve devletlerin yetkilileri tarih boyunca hac emirliği uygulamasını kendi dönemlerinin şartlarına göre güncelleyerek devam ettirmişlerdir. Hac emirliği kavramsal olarak baktığımızda hac emiri, hac emirliği, emirul hac gibi farklı e, kullanımlarının kaynaklarda var olduğunu görüyoruz. E, buradan bile haccın, haccın organizasyonunun bir imaret olarak, bir otorite olarak, bir yönetimin e, kontrolünde, gölgesinde yürütüldüğünü tarih boyunca görüyoruz. Bu da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın haccın organizasyonundaki e, gerekliliğini, önemini e, bize gösteriyor. Emirul Hac kavramı, Emirul Hac kurumu. Kavra, e, kavram e, hac emirliği kaynaklarda Emirul Hac, İmaratül Hac, İmratül Hac gibi farklı kavramlarla ama sonuç itibariyle bir birim, bir kurum, bir e, devletin e, denetiminin var olduğu kurumsal bir yapının haccın üzerinde sürekli mevcut olduğunu görüyoruz İslam tarihi boyunca. Tarihi sürecine baktığımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, önce e, Mekke'nin fethiyle birlikte Attab bin Esid'i Mekke'ye vali, aynı zamanda da haccın idaresiyle görevlendirdiğini görüyoruz. Hemen sonraki yılda Hazreti Ebu Bekir'in hac emiri olarak görevlendirildiğini görüyoruz. Bir sonraki yıl yani veda haccında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisi bu görevi ifa etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra da hac ibadetinin organizasyonu halifelerin en önemli görevlerinden birisi haline geliyor Hulefai Raşidin döneminde. Halifeler en önemli kişileri kendileri gidemedikleri zaman hac emiri olarak görevlendiriyorlar. Bu da bu görevi ne kadar önemsediklerini gösteriyor. Daha sonra e, Emeviler döneminde e, merkezi idarenin varlığını devam ettirdiği, merkezi otoritenin var olduğu Emeviler döneminde Emevi e, halifeleri daha çok kendi ailelerinden birilerini, örneğin Muaviye Yezid'in halk nezdinde itibarını artırmak için hac emiri olarak görevlendirdiğini görüyoruz. Emeviler döneminde daha çok aile içerisinden emirlerin gönderildiğini, Abbasiler dönemine gelindiğinde ise takriben yaklaşık olarak ilk yüzyıl içerisinde merkezi otoritenin devam ettiği dönemde de Abbasilerde de aynı usulün devam ettirildiğini, aileden kişilerin hac emiri olarak görevlendirildiğini görüyoruz.
Ee, ana hatlarıyla birinci yüzyıldan sonraki süreçte Abbasilerin coğrafyasında, İslam coğrafyasında farklı siyasi ve ideolojik oluşumlarla birlikte hac emirliği uygulamasının farklılaştığını, ondan sonra da nispeten e, ideolojik bir renk almaya bazı boyutlarıyla siyasi yeni e, organizasyonlar ortaya çıkmasıyla birlikte de hac emirliği uygulamasının farklılaştığını, sonraki süreçte e, Eyyubilerle birlikte Mısır'ın e, yeni bir merkez olarak ortaya çıktığını, Fatımilerin Mısır hakimiyetiyle birlikte Hazreti Ali neslinden gelen kişilerin hac emiri olarak görevlendirildiklerini görüyoruz. Dolayısıyla hac emirliği bir kurum olarak İslam tarihinde merkezi otoritenin zayıfladığı Abbasilerin ikinci yüzyılından itibaren yaklaşık olarak e, ikiye sayısının çıktığını e, Mısır'la birlikte ve uygulamasının farklılaştığını, e, hac emirlerinin farklı nitelikleri taşıyan insanlardan seçildiğini görüyoruz. Hac emirinin görevlerine baktığımızda, e, hac emiri e, fıkıh kitaplarında e, hocalarımız da e, araştırırken en çok dikkat çektikleri konu bu oluyor. Hac emiri e, hac bölümünde, Kitabul Hac bölümünde ele alınan bir konu değildir. Daha çok Ahkam-ı Sultaniye, e, İslam idare hukukunu ele alan kaynakların e, konusu olarak görülüyor. Hac emirliğini de genel anlamda e, bu kitaplar iki başlık altında: haccın genel idaresi bağlamındaki emirlik, bir de ibadetin ifası esnasındaki emirlik. Neden böyle bir ayrıma gidiliyor? Özellikle Selçukluların Abbasi e, halifesi üzerinde hakimiyetiyle ele aldıkları dönemde e, Bedevi Arapların tehlikesi, hac, hac yollarının e, tehlike arz etmesi dolayısıyla hac emirinin komutanlardan, askeri nitelikli insanlardan seçilerek gönderildiğini görüyoruz. Dolayısıyla asker nitelikli insanlar haccın menasikinin fıkıh boyutunu bilmediği için bu sefer haccın fıkhi boyutunu ifa edecek ikinci bir emir ihtiyacı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hac emirliği iki bağlamda, bir haccın genel idaresi bağlamında, bir de hac ibadetin ifası bağlamında hac emirliği kurumunun olduğunu görüyoruz. Hızlıca günümüze örnekliği konusuna girerek e, özetlemek istiyorum. Zaman ilerliyor. Mekke'nin fethi e, ile İslam'ın Arap Yarımadası'ndaki hakimiyetinden sonra hac ibadetinin tevhid üzerine yapılabilmesi için Resulullah'ın tesis etmiş olduğu en önemli uygulamalardan birisi hac emirliğidir. Onun tesis etmiş olduğu bu kurum Raşid Halifeler döneminde işletilmiştir. Daha sonra da bu yüzyıllar içerisinde İslam toplumlarında siyasi hakimiyeti elinde bulunduran yönetimler dönemlerinin şartları doğrultusunda güncelleyerek devam ettiriyorlar.
Her türlü tehlikeyi havi hac yollarında o yolların güvenli bir şekilde aşılabilmesi için Müslümanlar tabi oldukları devletlerin organizasyonlarına katılarak hac görevine gidiyorlar. Hac görevini ifa etmeye çalışıyorlar. Hac organizasyonunun sorumluluğunu üstlenmiş olan ilgili devletler hacı adaylarına belirli kurallar koyabildikleri gibi siyasi, coğrafi ve benzeri değişik sebeplerden dolayı bazı senelerde hac organizasyonunu düzenlemeyebiliyorlardı. Bu itibarla daha İslam'ın ilk devirlerinden itibaren hac ibadeti yolculuğunun devlet namına idare edilip güvenli bir şekilde yerine getirilmesi için ihdas edilen hac önemi, e, emirliği kurumu önemli görevler ifa ediyor. Böylece yüzyıllar içerisinde büyük bir tecrübe birikimi oluşuyor ve söz konusu bu birikim detaylıca araştırılması gerektiğini söylüyoruz öncelikli olarak. Bu bağlamda haccın usulüne uygun olarak edasını temin için devletin ilgili kurumu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hac ve umre organizasyonu alanındaki etkinlik ve yetkinliğinin güçlendirilerek devam ettirilmesi önemlidir. Ayrıca ilgili kurumun hac organizasyonunun selameti için değişen şartlar dolayısıyla bazı yeni ölçü ve kriterler koymasını da bu kapsamda makul görmek gerekir. Ülkemiz özelinde hac müracaatlarının ülke kontenjanının çok üstünde e, olması dolayısıyla başkanlığın uygulama koyduğu e, hac kurası uygulaması bu çerçevede değerlendirilebilir. Yine Covid virüsü gibi tehlikeli bir salgın dolayısıyla iki bin yirmi yılında hiçbir İslam ülkesinin hac organizasyonuna müsaade etmemiş olması da bu kapsamda değerlendirilebilir. E, Memlükler döneminde hac emirinin gözetiminde hac kafileleri uğurlanırken sultanların iştirakiyle çok önemli törenlerin icra edildiğini görüyoruz. Ve bu durumda Müslüman ahali içerisinde büyük bir hac heyecanı oluşturuyor. E, bu bağlamda hac seyahati başladığında her ilde ilk hac kafilesi e, uğurlanırken uygulanmak üzere devlet erkanında iştirak edeceği daha ciddi ve samimi uğurlama merasimlerinin düzenlenmesi halk arasında hac ve umre heyecanının canlı kalmasına katkılar sağlayacağı düşünülmektedir. Hazreti Ömer döneminde fethinin ardından sonra daha sonra Kudüs Haçlıların işgaline girmiş ve yaklaşık bir asra yakın Haçlıların denetiminde kalmıştı. Selahaddin Eyyubi ile birlikte yeniden Kudüs Müslümanların eline geçmişti. Kudüs'ün fethinden sonra İslam coğrafyasında büyük bir heyecan oluşmuş ve hac emirleri Selahaddin Eyyubi'den izin alarak Kudüs bağlantılı hac ziyaretlerini güzergahı Kudüs'ten geçirmek suretiyle düzenlemişlerdi. Bugün Kudüs bağlantılı umre ziyaretlerinin yapıldığını görüyoruz. Özellikle umre ziyaretlerinin teşvik edilerek Kudüs bağlantılı devam ettirilmesi tarihte olduğu gibi günümüzde de Kudüs'e karşı e, Müslümanların gönlünde bir aşk, heyecan e, duygusunun canlı kalmasına imkan sağlayacaktır. Üç dakika kaldı. Hemen ben sonuca geçip e, bitirmek istiyorum Sayın Başkanım. Günümüz İslam ülkelerinin temsilcilerinin iştirakiyle Hac Emirliği'nin görevlerini uhdesinde barındıran bir komisyon oluşturulmalı ve uygulama birliği sağlayacak tedbirlerin bu komisyon marifetiyle kararlaştırılıp hayata geçirilmesi önemli bir ihtiyaç olarak görülmektedir. Müslüman milletlerin nezdinde ülkemizin itibarının daha da yükselmesi adına hac organizasyonunun devletin en önemli vazifelerinden biri olarak kabul edilmesi ve bunun milli bir uhde olarak belirlenmesi önemli görülmektedir. Bu durum uzun vadede ülkemiz ve tüm Müslümanlar adına önemli hayırlı sebep sonuçlara vesile olacağı düşünülmektedir. Hac emirliği tecrübesi tetkik edildiğinde her şeyden önce hac organizasyonunun devlet otoritesinin denetim ve kontrolü altında düzenlenmesinin İslam toplumlarında hayati bir öneme sahip olduğu görülmektedir. Bununla birlikte hac ibadetinin emniyet ve disiplin içerisinde usulüne uygun olarak edasını temin etmenin de hac emirinden beklendiği görülmektedir. Hac emiri ve onun görevlendirdiği yardımcı personelin görev ve sorumlulukları Diyanet Hac Organizasyonu'nda görev alan her kademedeki personelin görev ve sorumluluklarıyla benzerlik taşımaktadır. Dolayısıyla Hac emirinin görevlerinin büyük bir kısmının günümüzde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Hac Organizasyonu'nun şahsında mündemiç olduğu görülmektedir. Bu da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Hac Emirliği tecrübesini çok iyi okuduğunu göstermektedir. Günümüzde seyahat ajantaları tarafından da hac organizasyonu düzenlenmekte ve bazı çevrelerce Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Organizasyonu'ndaki Diyanet'in etkinliğinin azaltılmasına yönelik bir kısım tartışmaların yapıldığı bilinmektedir. Hac Emirliği tecrübesi, hac organizasyonunda devletin kontrol ve denetiminin güçlendirerek devam ettirilmesinin, dolayısıyla da Diyanet İşleri Başkanlığı'na bu bağlamda daha etkin kontrol ve denetim yetkisinin verilmesinin hacıların mağdur edilmemesi adına zaruri olduğu söylenebilir. Son olarak Hac müracaatlarının ülkemizin e, ülkemize tanınan kontenjanların üzerinde olması dolayısıyla hac kotası uygulanıyor ve bu bağlamda Diyanet İşleri Başkanlığı haksız eleştirilere maruz kalmaktadır. Bu konuda da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın desteklenmesi, e, Müslümanların tarihinde bu tür e, uygulama tecrübe birliğinin olduğunun öne çıkarılıp Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yıpratılmasına fırsat verilmemelidir. Hacca gitmeyi hak eden ama meşru sebeplerden hacca gidemeyip bedel gö- gönderen hacı adaylarının ciddi anlamda mağdur edildiği görülmektedir. Şahsen ben şahit olduğum bir hacda dokuz on kişiden bedel alarak hacca gelip orada otel görevlilerine cüz'i miktarlarca miktarlar karşılığında o bedelleri satan insanlar gördüm. Dolayısıyla bedel haccın da dini, hukuki, resmi bir e, formata bağlanarak bir çözüm bulunabilir diye teklif etmek istiyorum. E, sürçülisan olduysa affola. Ben burada bitirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Estağfurullah. E, müstefid olduk. Emeğinize e, sağlık. E,